Çok önemli bir isimle şimdi sizi tanıştırmak istiyorum. Kendisi benim tanıdığım günden itibaren yakın takip etmeye çalıştığım değerli bir futbol insanı. Sadece bir futbol insanı değil, aynı zamanda bir spor yöneticisi. Beni aslında o kimliğiyle daha da fazla heyecanlandırıyor ve o kimliğiyle yakın takipteyim. Işıtan Gün. Kendisi aslında yönetici kariyeri olan bir isim ve son yıllarda önce Galatasaray'da üst düzey yöneticilik yaptıktan sonra, futbol yöneticiliği yaptıktan sonra Türkiye'nin soft power'larından, yumuşak güçlerinden birini oluşturdu ve Hollanda'da daha alt ligde mücadele eden Fortuna Sittard isimli bir futbol takımını satın aldı. Şu anda Avrupa coğrafyasında Işıtan Bey'den başka bir futbol kulübü sahibi olan bir Türk girişimci var mı bilmiyorum. Ama ben kendisini Hollanda'da ziyaret etme fırsatım oldu. Kulüpte kendisini başkan olarak gördüm. Ne kadar sayıldığını ve sevildiğini bizzat tanık oldum. Ve Fortuna Sittard'ı aldığı yerden bambaşka bir noktaya getirdi ve Avrupa coğrafyasında Avrupa liglerinde mücadele eden bir takımın da tek Türk sahibi ve yöneticisi. Işıtan Bey, beni kırmadığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Özlem Hanım. Hem nazik sözlerinize hem de sizi tekrar görmek çok güzel.
<laughs> Aynı şekilde ekranda da olsa buluşmak çok güzel. Valla nazik sözler değil, gerçekler. Bir saniye şu, ben de hemen oturumumu size göre ayarlayayım. Onlar gerçekler. Ben çünkü geldim gördüm gerçekten de Hollanda'da sizi. Siz Fortuna Sittard'ı aldığınızda takım ne durumdaydı? Bugün ne durumda? Önce onu sorayım isterseniz.
Şu anda 5. sezonumuzdayız. İkinci sezonumuzda Hollanda'nın en üst ligi olan Eredivisie'ye çıktık. Bunu da tarihin en düşük bütçesiyle ve en genç takımıyla başardık. Kulüp büyümeye devam ediyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Çok iyi bir... Siz ziyaret ettiğiniz dönemde tabii her şeyi kendim yönetiyordum ama şimdi profesyonel yöneticilerimiz var. Onlar götürüyorlar. Gayet memnunuz. Hiçbir yaramazlık yok diyebilirim. <laughs> Tabii ki koronanın futbola olan genel etkileri dışında.
Bir başarı öyküsü yazıyorsunuz orada. Türkiye tarafında ne kadar farkında insanlar bilmiyorum ama ciddi bir başarı öyküsü yazıyorsunuz. Son dönemde galiba Acun Ilıcalı'yla da bir imza attınız. İzleyicilerimiz zaten Acun aldı, transfer yaptı bile diyor. Acun almadı, Acun ortak oldu. İsterseniz onu belki de bir tekrar.
Yok, o süreçte henüz tamamlanmadı. Bu konuda da bir aslında bir bilgi var.
Peki onu da...
Şu anda hayır. Geldiğiniz gündeki durumdayız. Yani tek ortağı ve başkanı benim kulübün.
Tamam.
Acun Bey'le herhangi bir şu anda resmileşmiş bir ilişkimiz yok.
Tamam, peki bunu da böylece aktarmış olduk. Ali Kaptan da yazmış, Acun aldı, transfer yaptı diye. Öyle değil, hala takım Işıtan.
Evet, Ali Bey.
Siz Ünal Aysal döneminde efendim, yanlış bilmiyorum değil mi?
Evet.
Ünal Aysal döneminde Galatasaray'da Galatasaray'ın futbol yönetimi kadrosunun içindeydiniz.
Ben o tarihte Oluşan icra kurulunda görev yaptım. Stratejik planlama ve iş geliştirmeden sorumluydum. Daha sonra mali işlerden de sorumlu oldum. Aslında Ünal Bey'in bazı konulardaki vizyonunun ne kadar doğru olduğunu bugünlerde görüyoruz. Takip ediyorsunuzdur. Avrupa Süper Ligi kurulması gibi bir olay bomba gibi düştü.
Evet, tam onu soracaktım. Yani bugün şimdi bu Avrupa Süper Ligi kurulması hakikaten futbol dünyasını büyük sarstı. Yani o konudaki fikrinizi dinlemek isterim. Çünkü çok bunun yanında olan, destekleyenler var. Bir de ne yapıyorsunuz kardeşim diye açıklamalar yapanlar var. Yani Dünya Futbolcular Birliği'nin sert açıklaması var. TFF'nin, Futbol Federasyonu'nun sert açıklamaları var. Ve sonra birdenbire bir geçmiş haber sisteme girdi. Ünal Aysal'ın bu fikriydi diye. Doğru mudur? Öyle miydi gerçekten? Biraz
Kesinlikle doğru. Ünal Bey bugün zaten bazı medya organlarında da bununla ilgili açıklamalarını yaptı. Aslında Avrupa Süper Ligi kurulsun ve Galatasaray orada yerini alsın diye ilk vizyonu ortaya koyan Ünal Başkanımızdı. Aslında tabii Galatasaray'ın kuruluş ideali ve felsefesi bildiğiniz gibi. Yani Ali Sami Yen Bey'in kurduğu Türk olmayan takımları yenme misyonunu taşıyan bir kulüp. Dünyada en çok yurt dışı başarı sağlamış olan da kulüp. Dolayısıyla bu vizyonun bir devamıydı aslında. Tabii o tarihlerde belki biraz erkendi. Bu Süper Lig'in kurulma fikri pişmesi oldukça uzun bir zaman aldı. Fakat dün gece gelen düşen bombayla diyeyim, yani ben buna futbolun 11 Eylül'ü diyorum. Çünkü o derece sarsıcı, iyi veya kötü anlamda değil ama çok ciddi tepkiler de var, destekleyenler de var. Tabii aslında bu futbolun, yani bakacak olursanız aslında insanlar unutuyor ama örnek vermek gerekirse Premier Lig bugün dünya futbolunun en önemli merkezi diyebiliriz. 92-93 sezonunda kuruldu. O tarihteki yayın ihale bedeli yıllık 40 milyon pound'tu. Şu anda 2,5 milyar pound'un üzerinde. Yani futbol aslında çok ciddi bir hızlı bir büyüme yaşadı. Burada da tabii o 2012'de de buna paralel olarak değerlendirmek lazım. 2012'de Financial Fair Play dediğimiz UEFA'nın finansal fair play kriterleri devreye girdi. Bunlar girdikten sonra ne oldu? Aslında uluslararası regülasyonun işe yaradığı çok nadir durumlardan biri olarak ben bunu tanımlıyorum. 2 sene içinde bir defa futbol kulüpleri, Avrupa'daki toplam futbol kulüpleri faaliyet zararı ederken faaliyet kârı etmeye başladı ve borçlarını çok ciddi bir oranda düşürdüler. Yani Financial Fair Play işe yaradı. Fakat bu Avrupa Süper Ligi'nin kurucu olarak adı geçen ve altına imza atan 12 kulübe bakacak olursak aslında burada bir enteresan durumla karşılaşıyoruz. Bugün itibariyle Avrupa'daki kulüplerin %67'si zannediyorum karlı işletmeler. O açıdan futbol biraz kendine ciddi anlamda çeki düzen verdi ama bu 12 kulübe bakacak olursak bunların toplam borcu 7.4 milyar pound seviyesinde.
Aman Allah'ım, 7.4 milyar pound borcu var bunların.
Evet, bu 12 kulübün yani bildiğiniz gibi açıklanan formatta o 15 kurucu kulüp ve daha sonra 5 kulübün girip çıkması değerlendiriliyor. Bu 12 kulübün toplam borcu 7.4 milyar pound seviyesinde. En son Covid öncesi olan zararları da 1.2 milyar pound. Yani bir anda futbol sektörünün genelinde bir finansal anlamda iyileşme veya ayağını yorganına göre uzatma dönemini geride bıraktık. Ama bir yandan da bazı kulüpler bunu yeterince yerine getirmedi. Bunların çoğu yabancı sermayeli kulüpler ve tabii dünyada en çok rağbet gören, en çok popülaritesiye sahip olan kulüpleri. Dolayısıyla böyle bir oluşum oldu. Bunun eleştirilen tarafı tabii futbolun işte sportmenliğin ruhuna daha kapsayıcı olması gerektiği şeklinde eleştiriler var. Arkalarında da bildiğiniz gibi çok ciddi bir yatırım bankası var.
JP Morgan çok ciddi bir para açıklamış. Evet, bu aynı basketteki Euroleague gibi tartışmalı bir şeye dönüştü.
Evet.
Siz doğru buluyor musunuz?
Evet.
Yani tabii futbolun çok önemli bir ekonomisi var. Şu anda Türkiye'deki bütün futbol kulüpleri bankaların zaten herhalde, değil mi?
Aslına bakacak olursanız yeni yapılan bu Bankalar Birliği Anlaşması ile JP Morgan'ın bu 12 kulüple yaptığı işlem birbirine çok benziyor. Çünkü JP Morgan ne yapıyor? Bu kulüplerin borçlarını üstleniyor ve 23 yıl vadede yüzde çok düşük bir faizle de bunları kulüplere geri ödeme yükümlülüğü getiriyor. Bu tabii artan gelirlerle birlikte, yani kurulacak eğer gerçekleşirse Süper Lig'in ayak bastı parası olarak 400 milyon dolar gibi bir para alacak kulüpler. Bunlar çok ciddi rakamlar. Dolayısıyla onların finansal faaliyetlerini oldukça kolaylaştıracak bir imkan. Ama tabii bunun Avrupa futbolunun geneline, ulusal liglere, biliyorsunuz Almanya çok sert bir açıklamayla işin karşısında olduğunu söyledi. Belçika, Hollanda keza öyle, İspanya Ligi, UEFA bir yandan işte buraya katılacak liglerin, takımların, oyuncularının milli takımlarda oynayamayacağını ve yerel liglerde oynayamayacağını söyledi. Biraz ortalık toz duman açıkçası. Yani bunun hani doğruluğunu yanlışlığını tartışmaktan ziyade bu verilerle gitmek gerekiyor. Sayın Alper Tekin yorum yapmış NBA Ligi gibi. Şimdi Amerikan spor sistemi ile Avrupa spor sistemi arasında ciddi farklar vardır. Birincisi şu. Amerika'daki kulüpler bir franchise dediğimiz modele ait. Yani orada bir havuz var. Bütün gelirler tek bir havuzda toplanıyor ve kulüplere oradan dağıtılıyor. Oyuncular mesela maaşlarını ligden alır Amerika'da. Kulüpten almaz. Oyuncuların maaş limitleri vardır vesaire. Yani ama buna karşılık da kapalı bir ligdir. Yani ligden düşme çıkma yoktur. Şimdi bu Süper Lig'in birinci esprisine bu kulüplerin çoğunun da Amerikalı sermayedarlar tarafından sahip olduğunu düşünecek olursanız Amerikalı spor yatırımcısı şunu bekliyor.
Benim gelirlerimde bir belirsizlik olmasın. İşte düştüm mü, çıktım mı, şampiyon oldum mu, Şampiyonlar Ligi'ne gittim mi, o gelirden oldum mu, olmadım mı? Ben bunları yaşamak istemiyorum aslında. Bu işin ana itkilerinden biri bu oldu. O amacı da doğru gidiyorlar. Yani ben az önce Avrupa Kulüpler Birliği'nde bir görüşme yaptım. Avrupa'daki bu 12 kulüp de dahil bazı kulüplerdeki yöneticiler ve başkanlarla da Sayın Burak Elmas biliyorsunuz <laughs> Galatasaray Kulübü'nde bir adaylık süreci var. Ben de onun ekibindeyim. Çeşitli görüşmeler yaptık gün içinde. Şu anki durum biraz %55-45 gibi. Yani bu Süper Lig gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Bakalım gelişmeleri göreceğiz. Yani Türkiye'den bir takımın katılması tabii Federasyon ve Kulüpler Birliği biraz belki erken de olarak nitelendirilebilecek bazı açıklamalar yaptı diğer federasyonlara paralel olarak. Yani Türkiye'den bir takım katılacaksa tabii doğal olarak bu Galatasaray'dır. Bunun tartışılacak hiçbir <laughs> şeyi yok. Bunu bir taraftar kimliğiyle söylemiyorum ama gerçekten bu şekilde hem dünyada tanınırlığı olsun hem geçmiş başarıları olsun. Biraz izleyip görme dönemi diye düşünebiliriz.
Alper gene soruyor, özel firma eliyle maddi destek verecek o zaman. Bir de Onar'ın son bir sorusu var. Konuğunuz Türk Milli Futbol Takımı'nın Hollanda'yı yenmesini nasıl yorumluyor? <laughs> O bir şans mıydı yoksa milliler aşama mı kaybetti? Kaydetti.
Tabii bu Onar Bey'in bizi çok sevindirdi. Bence milli takımda inanılmaz bir kuşak yakaladık. Ben daha da büyük başarılar bekliyorum. Beni şaşırtmadı. Tabii Hollanda milli takımı da bir sene evvele göre ciddi bir düşüş yaşadı. Teknik direktör değişikliğiyle Koeman Barcelona'nın teknik direktörü oldu. Ama bizi millilerimiz gururlandırdı. Bence kimi yenseler şaşırmayacak bir milli takımımız var. Bu açıdan da gurur duyuyoruz.
Son olarak Murat'ın sorusunu sorayım. Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları yeni ligde de sayılacak mı demiş.
<laughs> Bu tabii bizdeki bazı eski şampiyonlukların, sözde şampiyonluklar demem gerekiyor.
<laughs>
Sayılma tartışmasıyla irtibatlı bir soru herhalde. Ama hayır, yeni bir müsabaka formatı oluştuğunda sıfırdan başlanır. Bunun çok örneği var. Premier Lig'de aklıma gelen ilk örnek o şekilde yapılacağını düşünüyorum.
Peki, Mourinho da görevden alınmış öyle mi? 60 arada gene.
<laughs>
<laughs> Ya bu futbol
Yollarını ayırmışlar diyelim, atmışlar demeyelim. Evet, öyle bir sabahta bir bu eksikti diyebileceğimiz bir gelişme oldu <laughs> gerçekten.
<laughs> Evet, gerçekten.
Bu arada şunu da söylemek lazım. Yani Süper Lig'in tabii biz hukuk kurullarımızda da Sayın Burak Elmas'ın ve hukuk çalışma arkadaşlarımızla değerlendirmeler yaptık. Bu işin tabii bir de rekabet hukuku açısından önemli etkileri olacaktır. Yani bir yandan UEFA'nın tehdidiyle hani milli takımları şampiyonalara almam, o oyuncuları oynatmam gibi. Burada Süper Lig'e katılacak kulüpler lehine rekabet hukukunu ilgilendiren konular olabilir. Katılamayan kulüplerin de rekabet hukuku açısından bazı başvuruları olabilir. Yani çok kapsamlı bir konu. Doğrusu futbol sektöründe de böyle bir şey hiç bugüne kadar yaşanmadı ve ne olacağını gelip göreceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hepimizin anlamaya çalıştığı futbolun ekonomisi dünyada da çok önemli. Başarılarınızın devamını diliyorum Fortuna Sittard'da da ilk fırsatta pandemiden sonra artık ya siz burada ya ben orada.
Ben orada olacağım.
Tamam, başımız üstüne. Çok teşekkür ediyoruz. Işıtan Bey'di.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Sağ olun. Hollanda.